Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte bu gördüğünüz elektrik UFO'nun P1 yazısı nedir onu göstereceğim. Arkadaşlar eğer prize taktığınızda veya takmadan önce şimdi bakın. Gördünüz mü? Orada bir P1 yazısı yazdı. O P1 yazısı arkadaşlar ne diye merak ederseniz o P1 yazısı şey arkadaşlar, preparing yani hazırlanıyor anlamına geliyor. Eğer o P1 yazısı yazdığınızda kumandaya veya hiçbir şey basarsanız açılmaz asla. O yazı geçene kadar çalışmaz. Öyledir arkadaşlar. Ben kontrol edeyim şeyi. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu H de hat demek. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.